Limandır liman aman aman, Mağusa limanı. Limandır liman aman aman. Müziğe bir ilgim var. Bu ilgim de 4. sınıfta sınıf öğretmenimin bana bir anda sınıfa getirdiği blok flütle beraber başladı. 4. sınıfta başladığım blok flütle lise, ondan sonra üniversite hayatım devam etti. Bu sürecimde şöyle sıkıntılar yaşadım. Ortaokulda başladıktan sonra ben köy okulundan çıkıp merkeze gittim. Merkezde eğitimime devam ettim. Ondan sonra ulaşım çok zor olunca ailem bir yurda geçmemi istedi ve yurtta eğitim sürecime devam ettim. O süreçte müzik öğretmenimin kemana olan ilgimi fark etti ve müziğe olan ilgimi fark edince Canan Anderson'ı, müzisyen kendisi, ünlü bir keman müzisyeni. Onunla iletişime geçiyorlar. Müziğe olan ilgimi fark ettiğini dile getirince Canan Hanım da bizi kırmayıp bize imzalı kemanını gönderdi. Ve ben 8. sınıfta keman çalmaya başladım. Çok hevesliydim, çok istekliydim. Fakat önümde bir lise vardı. Ben liseyi de müzik okulunda okumak istedim. Güzel Sanatlar bölümünü okumak istedim. Fakat ailem çok fazla ön yargılıydı bu bölüm için. İstemiyordu. Çünkü Ağrı'da müzik öğretmenliği okuyan başka hiç kimse yoktu. Yani onların gördüğü hiçbir müzik öğretmeni yoktu. Hep doktor, farklı bölümlerden öğretmenler vardı. Ailem de çok ön yargılıydı. Müzik öğretmenliği olmaz, o bölüme gitme, farklı bir bölüm seç diye çok baskı edince ben de direndim. Ben müzik öğretmenliği okumak istiyorum. Ben bu bölümü çok seviyorum. Çok fazla yeteneğimin olduğunu biliyorum, hissediyorum ve ben bu yola girsem bu yolda devam edeceğimi hissederek, öğretmenime güvenerek lise hayatıma müzik Güzel Sanatlar Lisesi'nde devam ettim. Ve 4 yıl boyunca ben Güzel Sanatlar Lisesi'nde müzik öğrencisi olarak devam ettim. Bu süreçte çok fazla konserler, çok fazla davetler, çok fazla il dışına gidip konserler verdim. Bu sürecim bittikten hemen sonra ben tekrar üniversiteye artık genç kız oldum ve ben Üniversiteye de müzik öğretmenliğine devam etmek istedim. Ailemle danışıp, çünkü artık onların ön yargıları tamamen yıkılmıştı ve onlar bu isteğimi fark edince tamam sen istediğin yolda gidebilirsin, biz artık seni destekliyoruz bu yolda. Yeter ki senin hedefin, senin istediğin olsun. Çok uzun bir süre içinde ben müzik öğretmenliğine hazırlandım ve Atatürk Üniversitesi'nde müzik öğretmenliğini kazandım. Şu an orada 3. sınıf müzik öğretmenliğini okuyorum. Bundan sonraki hedeflerim kız çocuklarını aslında doğuda eğer ilk görevim olursa doğudaki kızlara ben umut olmak istiyorum kemanımla. Onlara bu yolda yapabileceklerine, inanabileceklerine, müzik öğretmeni olmasa da kendi hedeflerin üzerinde bir şeyler kurabileceklerini, bunu yaparak gerçekten isteyerek bu ailelerine göstermelerini, bunları onlara hissettireceğim. Özellikle doğudaki kızların hayatlarına dokunabileceğime inanıyorum ve bunu yapacağım. Eğitim sürecimde ben özel ders de verdim. O şekilde okuluma devam ettim. O şekilde harçlığımı çıkarttım. Hem özel dersler verdim, hem de okuluma gittim. Bu ikisini beraber götürdüm ve bundan çok büyük keyif aldım. Çünkü hem öğreniyordum hem öğretiyordum. Bana benim hayatıma dokunan öğretmenlerim ve Canan Anderson oldu. Onun gönderdiği kemanla ben bir yerlere geldim. Şu an müzik öğretmenliği okuyorum. Benim için çok büyük bir şey bu. Çünkü ben bir imkansızı başarmıştım ailemin gözünde, etrafımın gözünde. Ünlü sanatçılarımızla aynı konseri paylaşmayı çok isterim. Kendi konserlerim olmasını çok isterim. Bu yolda çok çabalayacağım, çok çalışacağım.
Ayşe öğretmenimle aynı üniversitede okuyoruz şu an. Çocuk gelişim 3. sınıf öğrencisiyim ben de. Bana göre her eğitimci bir enstrüman çalarak çocuklara umut da olabilir. Ben de bunun için keman öğrenmek istedim. Ayşe hocamızla birlikte şu an özel ders alıyorum. Kendisi çok başarılı ve ona bakınca gerçekten çok iyi yerlere varılacağını inanıyorum. Herkese umut oluyor. Kendisini tebrik ediyorum.